Hoş geldin. Bugün sana paranı büyütmenin yedi basit yolunu anlatacağım. Bu yöntemler teknik bilgi gerektirmiyor. Herkesin uygulayabileceği çok basit adımlar. Kahveni kap, arkana yaslan, hadi başlayalım. bir. Gereksiz harcamaları kes, paranı büyütmenin ilk adımı sızdıran musluğu kapatmaktır. Her gün kahve, sigara veya gereksiz aboneliklere verdiğin parayı bir düşün. Ay sonunda bu harcamalar yüzlerce lira ediyor. Önerim şu, harcamalarını bir hafta boyunca yaz, sonra gereksiz olanları kes. Sadece bu adım bile sana yılda binlerce lira kazandırabilir. iki. Acil durum fonu oluştur. Paranı büyütmek istiyorsan önce güvenliği sağlamalısın. Acil durum fonu, işsiz kaldığında veya beklenmedik bir masraf çıktığında seni korur. Önerim, en az üç aylık giderini bir kenara ayır. Bu, sana finansal özgürlük yolunda sağlam bir temel sağlar. Üçüncü. Bütçe planı yap. Para yönetiminin altın kuralı bütçedir. Kazancını üçe böl, yüzde elli ihtiyaçlar, kira, fatura, yemek, yüzde otuz istekler, alışveriş, eğlence, yüzde yirmi birikim ve yatırım. Bu yönteme elli otuz yirmi kuralı denir. Disiplinle uygularsan paran her ay büyür. dört. Küçük yatırımlarla başla. Birçok kişi yatırım için büyük paraların gerekli olduğunu sanır. Yanlış. Artık bankaların ve uygulamaların sunduğu mikro yatırımlar var. on T L ile bile yatırım yapabilirsin. Örneğin altın, fonlar ya da hisse senedi parçaları. Küçükten başla, öğrenerek büyüt. beş. Gelirini çeşitlendir. Tek maaşa bağlı kalmak, tek bacağı olan bir tabureye oturmak gibidir. Yan gelir yarat. Freelance işler, online satış, dijital içerik, hatta hobiler üzerinden ek kazanç. Bugün internet sayesinde herkesin ikinci bir gelir kaynağı olabilir. altı. Borçlarını hızlı bitir. Borç, paranı büyütmenin önündeki en büyük engeldir. Kredi kartı borcu veya tüketici kredisi faizle seni aşağı çeker. Önerim: küçükten büyüğe borçlarını sırala ve tek tek kapat. Borçsuz kalmak, yatırım için daha çok para demek. yedi. Kendine yatırım yap. Paranı büyütmenin en karlı yolu sensin. Yeni bir beceri öğrenmek, kitap okumak, kurslara katılmak, kendine kattığın her bilgi ileride daha fazla para kazanmanı sağlar. Çünkü senin bilgi ve becerin en büyük sermayendir. Kapanış. Gördüğün gibi paranı büyütmek karmaşık değil. Gereksiz harcamaları kes. Bütçe yap, yatırım öğren. Kendine yatırım yap. Sen bu yöntemlerden hangisini hemen uygulayabilirsin? Yorumlara yazmayı unutma. Ve tabii ki abone olup videoyu beğenirsen yeni içeriklerden haberdar olursun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.